Çok sıkı bir ailede büyüdüm. Eve çıkmak istiyordum ve bu şeydi, hani benim ailem için elzem bir durum. Hani şunu söylüyorlardı bana, bu evden ya gelinlikle çıkarsın ya kefenle.
O da olsun dedi. Kız nereye?
Hayda.
Evet, bayağı 20 yaşındaydım. Bursa'da iş imkanı çok kısıtlı. Ama İstanbul gibi işte iş çevresi geniş olan bir şehir değil. İş ilanlarına bakarken gemi adamı iş ilanlarını gördüm. Aradım, merak ettim, dedim ki ya gemide kadın çalışabiliyor mu? Hani böyle bir durum var mı? Olur dedi ve kaçmaya o gün karar verdim. Ben şunu düşündüm, dedim ki ben gittikten sonra şunu düşünecekler. Hani biz bu hataları yaptık, birini kaybettik, en azından diğerlerine sahip çıkalım diye bence akılları başlarına gelir diye düşündüm ki öyle oldu.
Oldu mu? Ha.
Ben kaçtıktan sonra artık tamamen özgürlükçü bir aile oldular ve artık bu
Babam gelinlik işine girdi falan.
<laughs> Allah Allah. Birdenbire özgürlükçü oldu ha.
Şu anda konuşuyor musunuz?
tamamen olmasa da görüşüyoruz tabii,
İletişim nasıl?
Ha, evde devrim yapmışsın be.
barıştık bunları. Aslında direkt sülale içerisinde bir devrim oldu. Acaba diğer çocuklar da hicretten görüp aynı şeyi yapar mı falan?
Adın Hicret mi?
Evet.